Merhabalar. İlk önce haşlanmış nohutlarımızın kabuğunu soyuyoruz arkadaşlar. Evet, bakın baya bir kabuk çıktı. Daha sonra robotumuza kabuklarını soyduğumuz nohutlarımızı, haşladığımız nohutlarımızı alıyoruz. Üstüne sarımsağı, ezilmiş sarımsağı, limon suyunu, kimyonu, tuzu, tahini, tabi buna lezzet veren tahin ve zeytinyağı. Evet, bu kadar. Böyle robotta çekip o güzel kıvamını almasını sağlıyoruz. Evet, haşlanmış nohutla böyle çabucak, şipşak, nefis kıvamlı humusumuz gördüğünüz gibi hazır. Evet, şöyle bir şekil verelim değil mi? Evet, zeytinyağı ekledim ben. Daha sonra ortasına yeşil fıstık ve susam. Evet, böyle biraz sade takılalım. Evet, nefis, harika kıvamlı humusumuz hazır. Yapacakları afiyetler olsun. Beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar.